Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elma pastası yapacağım. Bunun için burada bana gerekli olan malzeme 3 tane yumurta, 3 elma, 100 gram şeker, 125 gram oda sıcaklığında tereyağı, 200 gram un, çok az bir tuz ve 2 yemek kaşığı kadar da süt, vanilya şekeri ve kabartma tozu. İlk önce yumurta ve şekeri iyice çırpacağım. Tereyağı, süt ve vanilyayı da bu aşamada ekliyorum. Un, tuz ve kabartma tozunu da en son Un, tuz, kabartma tozunu da en son ekledikten sonra hepsini birlikte çırpacağız. Kalıbın altına yağlı kağıt serdim. Elmaları şöyle ince dilimler halinde doğruyorum. Elmaları sık olacak şekilde diziyoruz. Daha sonra hamur kabardığında elmalar yarısı içeride kalacak. Elmaları dizdikten sonra şimdi fırına vereceğim. 180 derecede. 45 dakikadır pastamız fırında. Şimdi bir kürdan yardımıyla kontrol ediyorum pişip pişmediğini.
Evet, kürdan temiz çıktığına göre pişmiş. Pastamız soğudu. Soğuyan pastanın üzerine pudra şekeri döküyorum. Çok basit bir pasta. Her zaman evde bulunan malzemelerle kısa zaman içinde hazırlanan ve gerçekten çok lezzetli oluyor. Umarım hepinize fikir olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle güzel videoların devamı için abone olun lütfen. Abone olarak bana büyük destek vermiş olacaksınız. Teşekkür ederim.